Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gülseren. YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yani video geçmeden önce şunları söylemek istiyorum. Geçen hafta video atamadım. Çünkü İstanbul'a gitmiştik. Aslında video çekmiştim. Yani valizimi hazırlarken çekmiştim. Yolda çekmiştim. İşte orada gezdiğimiz yerler oldu. Onları çekmiştim. Ama sonrasında aile ziyareti falan olunca hani onlarla vakit geçirmek istedim. Bu yüzden de ya video yani yarım yamalak bir şey oldu. Hani sonu gelmedi. Ben de öyle size atmak istemedim. Bu arada arkadan sesler gelirse kusuruma bakmayın. Kardeşim şu an yanımda video falan izliyor. Onun sesleri de gelebilir. Neyse yani bu böyleydi. O yüzden geçen hafta videom olmadı. Ama bu hafta şu anki videoyu çekiyorum ve inşallah bu da yetişecek. Bugün de şöyle bir şey çekmek istedim açıkçası. Ben hani eski düzenime dönmek istiyorum ders konusunda. Çünkü gerçekten o düzenimde ilerlersem hani hedeflerime ulaşabilirim. Ama şu an o düzenimden o kadar çok uzağım ki hani çok salmış bir durumdayım. Videolar izliyorum, ders çalışma videoları. Onlar harıl harıl çalışıyorlar ve ben sadece yatıyorum. Bir de sadece kitap okuyorum. Bu kadar. Onun haricinde hiçbir şey yapmıyorum. Hani kitap okumakta da bir yere gelinmiyor yani. Hani tabii ki de sana bilgiler katıyor, bir şeyler öğreniyorsun falan ama sadece bunlar oluyor. Yani okuman hızlanıyor. Ne bileyim sınavda sadece hani hızlı hızlı okuyabilirsin falan ama okuduğunu direkt anlayabilirsin. Ama konuyu bilmedikten sonra da bu sana hiçbir şekilde fayda etmez. Bu yüzden eski düzenime geri döneceğim ve bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü hani videoları izleyince motive olan insanlar var. Ben onlardanım. Yani ders vloglarını izlerim, videolarını izlerim. Ondan sonra hani bak işte şu kız böyle yapmış, işte şu oğlan böyle çalışmış falan. Hani ben de çalışabilirim diye gaza gelirim. Şu anda da öyle bir şey olsun istiyorum. Siz de beni izleyip gaza gelin. Böyle. Ya ben çok ağır yani fazla fazla ders çalışamayacağım. Biraz hafiften geleceğim. İlk başta bir en sonki notlarıma bakacağım. Hani hangi konuda kalmışım. Ondan sonra not çıkarmaya başlayacağım. Sonra not çıkardıktan sonra da testlerimi çözmeye başlayacağım. Yani böyle. İlk başta şey yapacağım. Sizle birlikte ajandama işte neler yapılması, yani yapılması gereken şeyleri falan yazarız. Sonra işte gün gün ayırırız. Ama ben haftalık program değil de günlük programı daha çok seviyorum. Yani en azından kendime yapabileceğim şeyleri ya da zorlayınca yapabileceğim şeyleri yazıyorum oraya. Ve onu da gün bitmeden, yani ben uyumadan önce hepsini bitirmem gerekiyor. O yüzden böyle şeyler yapacağım. Oraya da yazacağım. Onu dediğim gibi sizle birlikte yapacağız. Böyle bir de dün sokak nöbetçilerine başladım. Tabii bunun şu an orada duruyor. Çünkü yani zarar görmesini istemiyorum onun.
<laughs> Muhammedcan ne yapıyorsun? Dediğim gibi arkada kardeşim var, o yüzden sesler gelebilir. Tekrardan söylüyorum. Kusuruma bakmayın. Böyle buna başlamıştım. Bugün yine onu da okurum. Bu arada günlerden bugün 30 Mayıs Cuma. Yani böyle işte tam kapanma sürecine girdik. Ve ben de bu tam kapanma sürecinde artık kendime tek düzen vermek istiyorum. Bir yerden başlamak istiyorum. Böyleydi. O zaman bunları yazarken görüşürüz. Evet, ben bugün yapılması gerekenleri yazdım. Biyoloji kaldığın yerden not çıkaracağım. Bir konu bitecek. Kimyadan kaldığım yerden not çıkaracağım. Bir konu bitecek. Edebiyattan yine not çıkaracağım ve kitabımı okuyacağım. Bugünlük bu üçü bana yeterli. Çünkü konulardan uzak kaldığım için derslere girdim bazılarına, bazılarına girmedim. Yani mesela biyoloji dersine bir girdim, bir girmedim. Kimya dersine bir girdim, bir girmedim. Yani bunun devamlılığı olmadı. O yüzden sadece konu az çok bir şeyler biliyorum. Buraya yazmam, video falan izlerim. Yani sonra kitaptan da bakarım. Hocanın attığı birkaç bir şey var. Oradan bakarım yine. Sonra notumu çıkarmaya devam ederim. Biyolojide de aynı şekilde öyle yaparım. Bu arada ben eskiden şöyle ajandalar oluyor ya. Hani ajandalara not çıkarırdım. İşte bütün notlarım onun içinde olurdu. Ama bu sefer öyle yapmadım. Böyle renkli kağıtlar aldım. Bu üçüncü renkli kağıdım benim. Ben kullandım çünkü hepsini. Şöyle. Ya, canlı canlı daha çok dikkatimi çekiyor. Mesela burada biyoloji falan var. Biyolojinin notları, duyu organları, merkezi sinir sistemi, endokrin sistem ve burada denetleyici ve düzenleyici sistem, denge olaylarıydı. İşte dolaşım sisteminin yapı, görevi ve işleyişleri. Aslında bunlarda notum falan var. Sadece biyolojide en son nerede kaldığına bakacağız. İşte burada dinler geliyor. Tarihler falan geliyor. Öyle. Ben hepsini burada kullanıyorum. Burada merkezi sinir sistemi falan var. Bu da bayağı karışmış. Bunu da sonra düzenlemek lazım. Burada sorular falan var. Öyle. Dediğim gibi ben renkli kağıtları çıkarıyorum.
Bence siz de renkli kağıtları çıkarabilirsiniz. Çünkü hem akılda kalıyor hem bence daha güzel oluyor. Öyle. O zaman hemen ben nerede kalmışız ona bakıyorum. Sonra notumu çıkarmaya başlıyorum. Mola verdim. Aslında moladan vermedim. Ne yaptım biliyor musunuz? <laughs> Su böreğinin hamurunu yoğurdum. Annem dedi ki Gülseren su böreğinin hamurunu yoğurur musun? Ben dedim tabii ki anneciğim. Onu şey yaptım. Şu an dinleniyor. Annem işten geldiğinde onu yapacağız birlikte. İşte annem gelene kadar en azından şu biyolojiyi ben de bitireyim. Şimdi biyolojide şöyle bir şey var. Ben dolaşım sistemini yapmışım en son. Sonra solunum sistemi, üriner sistem, üreme sistemi ve embriyonik gelişim var. Yani ben şu an 3 konu gerideyim biyolojide. Allah. Yani o yüzden bugün solunumu bitirip diğer günlerde üriner sistem ve üreme sistemi üreme sistemini yapıp birinci üniteyi komple bitirmem gerekiyor. Çünkü okul birinci üniteyi komple bitirmiş. Öyle. Yani şöyle bir şey var. Biyoloji dersini zaten seviyorum. O yüzden bunu yaparken sıkılmam. Daha çok eğlenirim. Şimdi hemen notu çıkarmaya başlıyorum ben. Şimdi şöyle alalım buradan. Şurayı bir iki dakika ders çalışabilecek bir ortam haline getireyim. Ondan sonra hemen geliyorum. Şimdi şöyle ben okul kitabından önemli olan yerleri, kendimce önemli gördüğüm yerlerin altını çizdim. Hepsini teker teker okudum. Şimdi bir tane video izleyeceğim. Hocalara geldiklerini izliyorum. Bu da yarım saat, 30 dakika 18 saniye. Ondan işte videoyu izleyeceğim. Orada burada olmayan bazı şeyler varsa eklemem gereken. Onu da izledikten sonra notumu çıkarmaya başlayacağım.
Ünitesi konu başlığımız. Ne var bu videomuzda? Solunum sistemi ve organlarını öğreneceğiz arkadaşlar. Hep birlikte ağız, burun, yutak, gırtlak, soluk borusu, akciğerler, bronş, bronşçuk ve alveol kesesini dersin sonuna kadar öğrenmiş olacağız.
Evet, anca gelebildim. Şu an iftarımızı falan açtık. İşte ben kahvemi falan içtim. Yani saat şu an 9:44 ve ben sadece yapabildiğim tek şey biyoloji notunu tamamlamaktı. Yani o sadece o bitti. Zaten ben bugün saat 12'de uyandım. Yani çünkü sahurdan sonra uyudum. 6'da uyumuştum. O yüzden 12 bence geç bir saat değil. Yani 6'da uyumama göre. İşte ondan sonra odamı falan topladım. İşte anca <laughs> baba. <laughs> İşte anca oldu. <laughs> Öyle yapma. İşte böyle. O yüzden ders çalışmaya da geç başladım. Şimdi biyolojide işte dediğim gibi o bitti. Sadece kimya yapacağım. Başka bir şey yazmış mıydık acaba biz buraya? Şu an hatırlamıyorum. Zaman geçtiği için. Şu an onu yapacağım bir dakikada. Evet. Tamam, biyolojiyi hallettik. Kimya kaldığın yerden not çıkar demişim. Kimyayı şimdi yapacağım. Sonra edebiyat not çıkar dedim. Edebiyattan da not çıkaracak bir şey yok aslında. Çünkü edebiyat notlarını çok çıkarmıyorum. Hep okuyarak yapıyorum. Bugün dershanede işte edebiyat dersine girdim. Dershanedeki.
Öyle. Acaba o derse girdim diye onun not şeyini oradan yok saysam mı diye şu an onu düşünüyorum. Ama sanırım yapmama da gerek yok ya. Çünkü bayağı geç oldu. Ve şöyle bir şey oldu. Yani dediğim gibi yani iftara anneme yemek yapmaya yardım ettiğim için bayağı bir zaman geçti orada. Direkt sadece biyolojiyi bitirir bitirmez başladım. Çünkü su böreği yaptık yani. O biraz zahmetli bir iş. O yüzden o biraz zaman aldı. Sonra yemekler falan filan derken yani halim vaktim hiç kalmadı. O yüzden o an bir şey yapamadım. Şimdi tokum. İşte kahvemi de içtim. O yüzden kendimdeyim. O yüzden şimdi hızlıca hemen bunlara başlıyorum. Yani bunları yapmaya başlıyorum. Sonra kitabımı okuyacağım. Evet. Kitabımı da sahura kadar okurum diye düşünüyorum. Bir de bunu söyledim mi bilmiyorum ama tripod aldım ve ışık aldım. Şu an o ışıkla çekiyorum. Ve bana çok güzel gözüküyor. Şu an gerçekten çok iyi duruyor. Çünkü tripodum artık var. Tripodum olmadığında gerçekten babamın sesleri geliyor. Şimdi şöyle şeyler oldu. <laughs> Nasıl şeyler oldu acaba? Ben kimyayı da hallettim. Sadece şu an edebiyat kaldı. Kimyayı buradan işaretleyelim de. Tamam. Edebiyattan da not konuşamıyorum. Edebiyattan da not çıkar dedim ya. Onu not çıkarmak yerine şey çözeceğim. Ne çözsem ki? Paragraf çözsem olur mu acaba? Onu TYT paragraf. Başka ne çözebilirim? Bakalım. Onu değil, yanlış aldık. Diğerleri nerede? Buradaymış. Tamam. 27 tane soru çözsem yeter mi acaba? Şu an onu düşündüm. Bence yeter. Yani. Daha ne olsun. İlk günden bu kadar zorlamaya gerek yok. Saçım başım dağıldı. Ben şöyle yapacağım. Telif yemeyelim. Aman aman. Bakın saçım böyle durabilir şu an. Şimdi ben bunları çözeyim bari.
Evet arkadaşlar, şimdi sadece ben kitabımı okuyacağım. Onun haricinde başka bir şey yapmayacağım soru vaktine kadar. Bu yüzden de videoyu burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediyseniz eğer size çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum kısmına da fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.